Merhabalar arkadaşlar. Bugün misafirim yine İstanbul'dan. Ben sizi televizyonlardan açıp izliyorum dedi. Çok tatlı bir bayan. Şimdi şey dedi, ne istiyorsanız yapın, hiç karışmıyorum ama dedi benim beyazlarım çok çıkıyor dedi. Bizim yaşımız genç olduğu için benim de böyle. <laughs> Beyazlar çok kısa sürede geliyor. Aslında bu olumsuz bir şey gibi düşünülse de benim için olumlu bir şey. Özellikle sarı saç seviyorsanız saçım ne kadar beyazsa açmadan boyama şansımız daha çok oluyor. Hani mesela bir bu platin olmasa bile tatlı bir sarı yaparız bir süre. Atıyorum şöyle olduğunda tekrar bir açma ve sarıya devam edebiliriz. Hani belli bir süre açık renk boyayla da sarıyı yakalayabiliriz. Tam temiz olmasa da. Aslında kurtarıcı bir saçtır. Şimdi misafirimizin saçı gayet bizim 90'ların röflesi. Kesim de aynı şekilde. <laughs> Şimdi kesimse o size bırakıyorum dedi. Farklı bir modele geçiş yapar mıyız diye düşündüm ben. Baktım yanları çok kısa saçın. Yanlar çok kısa olduğu için ne yapabilirim? Çok bir şey yapamam. Yani bu kesimde biraz düzeltme yapacağım. Bakın hani bu katlı saçta yanlar bu kadar kısa olmak zorunda da değil. Hep söz verdim kesim videoları çekeceğim diye ama bir türlü nasip olmadı. Unutuyorum, sonradan aklıma geliyor vesaire. Şimdi bu katı da şöyle biraz daha uzun inseymiş. O zaman ben bunu biraz hafif bob tarzı, havalı, farklı bir şey yapabilirdim ama yanlarımız çok kısa. Ona göre bir bakacağız. Kesimini biraz düzeltip şimdi ne düşündüm? Tamamen sarışın yapmak istedim arkadaşlar. Aslında röfleli saçta çok zor. Çünkü biliyorsunuz bunlar bakın beyaza yakın açılmış saçlar. Bu turuncuları açarken ister istemez bir tel karışacak, iki tel. Zorlu bir mücadele beni bekliyor ama ben tamamen açmayı düşünüyorum bu saçı. Hafif belki dibe derinlik yapabilirim de yapmayabilirim de. Müşterimizle karar vereceğiz o zaman ona. Ona göre yol alacağız. Bakalım ne yapacağız. Ben de merak ediyorum. Açıcım arkadaşlar Hush'ın beyaz açıcısıyla 30 volümle hazırladım. Siz yavaş çalışıyorsanız 20 yapabilirsiniz. 20 ile 30'u karıştırabilirsiniz. Size kalmış. Ben 30 benim için ideal bir ölçü. 30 volüm onunla hazırladım. Şimdi arkadaşlar Bobel'in iksirini kullanacağım. Bu yeşil olan %100 koruyor. Bir de beyazı var. O %70 gibi koruyor. Firmanın söylediği, öyle söyleyeyim. Bunu ben bir sprey kabına koydum. Saçımı güzel sıkacağım. Üzerine fönlüyoruz. Isıyla saçı oturtuyoruz. Saçı koruyor. Bu özellikle böyle ikili ya da açıkları olan saçlarda ya da yıpranmış olan saçlarda tavsiye ederim. Şöyle göstereyim yine. Reklam değil arkadaşlar. Kullandığım ürün. Herhangi bir anlaşmam yok. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar saçlarımızı her zamanki gibi enseden açmaya başlıyoruz. Ama nasıl açıyoruz? Şimdi onun detaylarını bir göstereceğim. Sonra hep öyle devam edeceğiz. Dibe yine sıfır gelmiyoruz.
Bir yarım santim falan uzaktan. Şimdi böyle röfleli vesaire daha önce ombre yapılmış saçları açmak, hani düz sarıya çevirmek çok zordur arkadaşlar. Çünkü altta şey var, o saçları, işlemli saçları ayırıp yakmadan, zarar vermeden açacağız. Onun için hep termal kullanacağım aralarda. Hep termal kağıdı hep söylüyorum. Yine söyleyeyim arkadaşlar. Termal kağıt yazın. Sayfamda var. Nasıl temin edeceğinizi, nasıl daha uyguna mal edeceğinizi anlatıyorum. Öyle bir video hazırladım. Şimdi bunu oturtuyorum. Hem müşterimin cildine değmiyor hem ne yapıyorum? Burada şimdi bir tane sarımız var ama yukarıda biraz daha röfle yoğunluğu sık. Orada da sarıya getirmeden güzel bu saçlarımızı açacağız. Dibe gelmeyeceğiz. Dibine ne zaman geliyorduk? Bu sürdüğümüz koyu renkli saçlar, hatta şöyle de yapabilirim. Atabilirim de ama atmayacağım, burada kalsın. Koyu renkli saçlarımız dipteki açıklığa geldiğinde, dip biliyorsunuz 5 dakikada açılıyor. Maksimum 10 dakika. Kafa derisinin ısısından dolayı. O zaman şey yapıyoruz. Hatta şunları da sadece bir tararım. Bunların kirli sarısını daha temiz bir sarı yapmak istiyorum. Şimdi böyle böyle giderim. Bir tane daha yapayım, göstereyim. Baktım mesela bu daha çizgili. Bunun üzerine koyduğumda ne olur? Karışır. O zaman hemen araya koruyucu termalimi yine atıyorum. Şimdi termali neden kullandığımı umarım anlatabilmişimdir. Çünkü aynı çizgide değiller. Burada orada bir tane ortada bir sarı vardı. Burada 2-3 tane çizgi sarı var. Hemen yine sürüyorum açıcımı. Alıyorum bunu. Şöyle yatırayım. Daha kolay olacak. Şimdi sarılarımı ne yapıyorum? Sarılar da sarı değil arkadaşlar. Bayağı koyu. Şöyle atayım. Bunu buraya atayım. Hep şeye dikkat ediyorum. Mesela atarken de açıcının üzerine denk gelmesin. Tekrar ezilmesin diye, zarar görmesin diye. Böyle ayrıştırıyorum. Baktım şurada kaldığını gördüm. Çok zordur. Hani biraz zahmetlidir bu iş. Hani bu işte zarar vermeden yapacaksanız bu benim yaptığım yollardan gitmek zorundasınız. Bunu da atıyorum. Şimdi ne oldu? Burada aralarda hafif de olsa koyular kaldı. Tel tel bir tane bir tane mümkün değil onu ayırmamız. Onu diplere geçerken karıştıracağım. Onlar dengeyi sağlayacak. Şimdi arkadaşlar ben süre süre geliyorum. Altlar bayağı koyuydu. Biraz saçını şöyle tamamla. Çekiyor musun?
Şimdi altlar bayağı koyuydu. Parça saçlar, onları aldım. Şimdi yukarı geldim. Biraz daha açık ve karmaşa var. Ne karmaşası var? Bakın mesela buraya kadar koyu, buradan aşağı. Dip röfle yapmayı bilmeyenler tekrar yeni paketler oluşturduğu için. Şimdi dip röfle yapıldığında ne oluyor? Şuradaki gibi. Dipten uca bütünleşiyor saç. Ama ne oluyor? Aynı yere almadığı zaman daha önceki röfle burada kalıyor. Şuradan başlıyor. Uçta farklı bir renk oluyor. Şimdi ben tekrar tekrar baka baka gidiyorum süre süre. Diplere yine yarım santim bırakıyorum. Aralara termaller koyuyorum. Şöyle göstereyim ne yaptığımı. Çünkü çok gerçekten şey bir saç. Baktım burada sarı, bunu atıyorum, ayırıyorum buradan. Şimdi buraya süreceğim. Sarıyı yine ayırıyorum ama uçta sarı var. Oraya kadar geliyorum. Biraz şey yapabilirsin. <laughs> Sürüyorum. Baktım burada sarılara şimdi geldim. Şimdi buradakileri ayırıyorum. Üstü neydi? Kahverengiydi. Üstteki kahveye sürdüm. Artık bu uca sürmeyeyim. Atıyorum bunu. Bakıyorum burada da var. Böyle ince ince arkadaşlar elimden geldiğince sarıları ayıra ayıra koyu renkleri süre süre devam ediyorum. Ben arkadaşlar sürmeye devam ediyorum. Önler daha açık renk arkaya göre. Arkası bunun 2 ton falan daha koyusu. Öyle bir çalışma yapılmış ki hani boyası da daha açık. Paketlemeler biraz geniş geniş. O da benim için iyi oldu. Ayırt edebiliyorum en azından. Direkt koyuları alıyorum. Şöyle uçlarda yine bakıyorum. Arkalarımızı şimdi göstereceğim. Arkalarımız biz öne gelene kadar bayağı güzel gitti. Şöyle alır mısın? Bakın tertemiz oldu. Şimdi bunları çekeceğim. Hem dibi hem uca çekeceğim. Böyle geleceğim. Büyük ihtimal önler daha açık olduğu için hepsi aynı sistemle açılacak. Güzel bir renk olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz öne bitirdik. Arkası hemen hemen neredeyse oldu. Hatta harika oldu rengimiz gördüğünüz gibi. Çok platin gibi düşünmüyorum. Şöyle temiz sarıda bırakacağım. Şimdi ne yapıyorum? Şu kirli sarı kaldı daha önce açılanlar. Bizimki daha temiz olunca hemen hem dibe geçeceğim. Hem şöyle o sarıları da içine katıp şöyle saçımı bir tur daha üstündeki açıcıyla geçeceğim. Şurayı hemen yine korumaya alayım. Pardon. Böyle biraz tabii zahmetli, basit gibi görünüyor. Hani başı sonu gördüğünüzde ama. Şimdi enseyi yine korumaya alıyorum. Saçımı yine sıra sıra böyle aradaki kağıtları alıyorum artık. Çünkü buna da getiriyorum ya. Bakın ayırdığım renkler daha koyu kaldı bu sefer. Hemen onlara biraz daha şey yapıyorum, yükleniyorum. Bakıyorum diplere geçiyorum.
Böyle çok böyle saçlar zordur röfleli ama Allah'tan kötü bir röfle yapılmış. Kalın kalın attıkları için biraz bizim <laughs> müşterim gülüyor. Biraz bizim işimizi daha kolaylaştırdı. Hani çok inceleri ayırmak çok daha zor oluyor. İyi ki benim gibi biri yapmamış. Ben biraz ince çalışırım. Hatta arkalar bayağı koyuydu arkadaşlar. Ön taraftaki saçlar daha yumuşak. Hem ana tonu hem açılmış olan tonu. Şöyle göstereyim. Açık gördüğünüz yerdeki açıcı fazlasını çekin. Koyu gördüğünüz yere sürün. Buralara da yığmıyorum. Hafif sürüyorum böyle. Çünkü kafa derisi hemen açılır arkadaşlar. Bakalım, bence çok güzel bir renk çıkacak buradan. Şimdi arkadaşlar ben saçımı güzelce açtım. Dipler tabii her zaman hem beyaz hem daha boya olmadığı için çok hızlı oluyor. Hep söylediğim gibi uçlar da yeterli. Çünkü çok beyazımsı bir sarı yapmayacağım. Tatlı bir sarı yapmayı planlıyorum burayı. Şöyle hemen hemen eşit gibi açtım. Buralar daha boyalı olduğu için bir tık daha koyu ama boyayla bu dengeyi sağlayacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar saçımızı ben şöyle geçişlerini, kesimini bir yumuşattım. Güzel bir geçiş verdim. Şu an sadece kuruttum, dağınık saçımız şu an. Şimdi şöyle göstereyim. Genel olarak dipler çok hafif daha açık. Çünkü beyaz bir saçtı. Buralar genel olarak hemen hemen eşit görüntüyü yakaladık. Hani şöyle göstereyim. Zordur hani şeyde böyle röfleli falan saçta bu kadar hani dip uç yakalamak. Şimdi güzel bir boya hazırlayacağım. Komple sarışın yapacağım ama böyle bir kumral sarışın gibi. Kumral derken koyu bir renk değil. Ama böyle şöyle bir sarı da olmayacak. Şimdi boyamı hazırlıyorum arkadaşlar. Ana ton olarak 10.0 kullanacağım. Şöyle göstereyim. Küllü olarak bir tık üstünden faydalanacağım. Şöyle 9.1 şöyle göstereyim. Mix renklerden de bir natürelden kullanacağım. Biraz daha tatlılık versin diye bir de soft violet atacağım. Bu da küllüyü biraz küllülüğünü hani değiştirsin, yumuşatsın diye öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle göstereyim size. 40 gram 10.0, 40 gram 9.1, 5 gram kadar natürel. Nerede kabım? Şöyle göstereyim. Şimdi 5 gram kadar da soft violet sıkacağım. Boyamı da 10 ve 20 volümü karıştıracağım. 20 volümde olabilir ama daha önceki önlerinde biraz şey saçları vardı. Hani yorsun istemiyorum. Zaten boyanın tutunması yeterli. Boyamı hazırlayıp komple saça süreceğim arkadaşlar. Saçımızı şu an yıkadık arkadaşlar. Güzel bir bakım süreceğiz. Bakımdan sonra fönlüyken gerçek rengini göreceksiniz. Arkadaşlar saçımızın bakımını yaptık. Aslında kesimi böyle hareketli şeyde daha iyi görürsünüz ama biz bakım yaptığımız için düz fönledik. Katlarımızı da şöyle görün istedim. Rengimiz bu. Beğendiniz mi?
Çok.
Çok. <laughs>
Gerçekten yani.
Uzun zamandır takipçimmiş.
İstediğim.
Bütün videolarımı izlemiş. Biz bugün sohbet ede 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 <laughs> bayağı bir saçları açtık, bakımını yaptık, kestik vesaire. Çok da güzel oldu. Güzel günlerde kullanın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.